Dede, kolay gelsin.
Kuzum, hoş geldiniz. Gelin geçin, et atayım size.
Yok dede sağ ol. Ben sana bir şey haber vermek için geldim.
Hayırdır?
Kardeşim rahatsızlandı, ateşlendi biraz, hastaneye götürdük.
Seyit Ali. Ya o zaman ben gideyim ha?
Yok yok Seyit amca önemli bir şey yok. Su çiçeği olmuş. Hastaneye götürdük, ilaçlarını aldık. Nefse teyze çok iyi bakıyor ona, merak etme.
İyi yani ha?
Dede iyi. Şu an ateşi düştü, konakta yatıyor. Ee, ama şey, doktorun söylediği bir durum var. Hastalık bulaşıcıymış dedi. Anneme yaklaşmaması gerekiyormuş, tehlikeli olabilirmiş.
Evet. Oğlanı anasından nasıl uzak tutacak?
Ee, bilmiyorum, ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Halam şimdi senin odana yatırdı onu. Annemin odasına yatırmadı ama akşam annem gelecek sonra.
Defne! Hı? Seyit Ali'yi getirecektin bana anne. Nerede Seyit Ali?
Niye bağırıyorsun? Hasta dedim ya sana. Hasta.
Bana yalan söyleme kızım, tamam mı? Siz bana düşmansınız diye çocuğu benden uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Bak mahkeme kararı var elimde. Kullandırtmayın bana.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Sen nasıl bir adamsın ya? Hastalığın yalanı mı olur ha?
Ya baba, su çiçeği oldu diyorum. Dışarı çıkması yasak, doktor söyledi.
Bana hikaye falan anlatma. Tamam mı? İşiniz gücünüz yalan olmuş sizin. Beni hakaretle oradan uzaklaştırıp sonra yüzük takmalar falan filan. Bunları unutmayacağım Defne. Babanı kandırmaya çalışma.
O öyle düşündüğün gibi değil baba. Ama ben sana hiçbir şey demeyeceğim. Sen zaten istediğimi düşünüyorsun.
Bence de yapma kızım. Tamam mı? Bence de yapma. O çocuğu buraya getir, bana teslim et. Bu hafta sonu o çocuk bende kalıyor.
Hasta diyorum sana. Hasta. Bana inanmıyorsan git doktora ara sor. Hastaneden geliyoruz.
Albayım, belli ki hasta çocuk. Kız su çiçeği çıkarmış diyor. Çocuk bir toparlansın hele, bir iki gün sonra gider evladını ziyaret edersin. Bu kadarına müsaade ederler herhalde.
Doktor, kızım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dedem.
Cumali amca.
Göreceğim ben oğlumu, göreceğim. Göreceğim ben oğlumu.
Annem arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi?
Ya aç konuş, haberi yok ama belli etme, tamam?
Efendim anne.
Güzel kızım benim, ne yapıyorsunuz? Evde misin?
Ee, anne yok. Ben Ömer'le dedemin yanına geldim. Yemek yiyoruz şimdi.
Aa, afiyet olsun. İyi yapmışsınız. Bol bol gezin kızım. Ömer'in de izni kısıtlı. Ben Kerem'le konuşurum. Kardeşini o alır bugün okuldan.
Yok yok arama sen Kerem'i. Seyit Ali bugün okula gitmedi zaten. Anne uyuyakalmış. Halam da kıyamamış, uyandıramamış. Dokunmayın bugün dedi.
Geç yattı ya dün akşam herhalde uyanamadı. Kıyamam ona. Tamam kuzum. Hadi öpüyorum sizi çok. Selam söyle.
Öptüm anneciğim, öptüm. Ay dede tamam, şimdi idare ettik. Akşam ne yapacağız?
Hele bir bekle. Ben bir Halil'i arayayım kızım. Yok açmayın.